Birinci örnek yine dünkü birinci örnek gibi, biraz oyun gibi. Çok fazla Excel'le modelleme yaptırmayacağız size. Daha çok vereceğimiz bir tamamlanmış bir model üzerinden stratejik bir takım çalışmalar yapacaksınız. Yani karar destek sistemi olarak kullanacaksınız Excel'i ve kendi prensipleriniz doğrultusunda bir kurum oluşturacaksınız. Oluşturulacak olan kurum üniversite, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Benim bundan önce bir üniversite kurma deneyimim oldu. Bu da ikinci yeni kurulan üniversite görevim aslında MEF Üniversitesi. Bu nedenle yani biraz önce saymaya çalıştım ama en az 6, daha fazla da olabilir, farklı kişi veya grup bana benden üniversite kurmak için destek istedi. Kimileriyle sadece bir tane toplantı yaptık. Kimileriyle birkaç toplantı yaptık. Gittik geldik, bir danışmanlık hizmeti falan verdik. Sonra ben bu işi bayağı bir kağıda kaleme dökmeye karar verdim. Üniversite Kurma Ekonomisi diye bir yazı yazdım. Ve o yazı için de bir dosya, Excel dosyası hazırladım. Bu dosyayı da eğitimde kullanmaya başladım. Şimdi o dosyanın üzerinden gideceğiz. Bir vakıf üniversitesinin kuruluş parametreleri üzerinde çalışacağız. Dün bir vakıf üniversitesinde okuyan öğrencinin üniversiteye verdiği parayı çıkartıp çıkartamayacağı üzerine bir çalışma yapmıştık. Bugün diğer tarafa geçiyoruz. Üniversitenin maddi durumuna, ekonomik durumuna bakacağız. Üniversite ekonomisine bakacağız. Şimdi ekrana geçebiliriz. Excel dosyamıza geçebiliriz. Ben size burada bir template gösteriyorum. Yani işte çalışmaya başladığımız zaman göreceğimiz bir dosya. Sol tarafta girdiler var. Sağ tarafta o girdilere bağlı olarak bazı çıktılar olacak. En sağdaki kutuda da ortalama öğretim üyesi maaşı hesaplama tablosu var. Şimdi buradaki girdilerin biraz üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü bunlar üniversitenin karakteristiğini belirleyen temel girdiler, önemli karar noktaları.
Yani bir üniversite kurarken bunlara ilk başta karar verilmesi gerekiyor. Bunu ben bir tek fakülte için tasarladım. Yani işletme diyebilirsiniz. İktisadi, idari, siyasal, siyaset bilimi ya da sosyal bilimler fakültesi diyebilirsiniz. Yani üniversiteyi bunun işte 5 misli, 8 misli, 10 misli gibi düşünebilirsiniz. Varsaydığımız öğrenci sayısı 1000. Fakültede 1000 öğrenci var diye düşünüyoruz. Bu fakülte dolduktan sonra, yani 4. yılda varılacak olan rakam. Eğitim ücreti 40 bin lira olarak varsayılıyor. Yardımcı doçentlere 6 bin lira maaş veriliyor. Yani makul bir maaş. İdari kadroya da ortalama 4 bin lira maaş veriliyor. Yani kimilerinin daha düşük, yani 2500-3000 lira aralığında çalıştığını düşünürseniz kötü değil aslında. Ona belki 5000 demek lazımdı. İdari hoca oranı 1.2, yani okulda 100 tane hoca varsa 120 tane idari kadro var. Bunun içinde tabii şoförler de var, sekreterler de var, öğrenci işleri var, IT var. Bütün idari kadro dışarıdan alınan hizmetler hariç. Bu okulda öğrenciler yılda 12 tane ders alıyorlar. Her dönem 6'şer ders alınıyor. Yaz okulu hesaplamalara dahil edilmiş değil. Ve bu okuldaki derslerin %10'unu okutmanlar veriyor. Okutman dediğimiz dışarıdan gelen öğretmen. İki türlü okutman olabilir. Başka bir üniversiteden bir hoca gelebilir. Üniversite hocası gelebilir yani. Başka bir üniversitede görevli, kadrolu bir hoca gelip bir tane ders verebilir. Veya profesyonel programlarda meslekten birisi gelebilir. Mesela işte muhasebe anlatmaya bir muhasebeci gelebilir. Pazarlama anlatmaya bir pazarlamacı gelebilir. Ne bileyim işte mühendislik uygulamaları anlatmaya bir mühendis gelebilir vesaire. Hukukta bir piyasadan bir avukat gelebilir falan. Yani okulda 100 ders veriliyorsa bunun 10 tanesini okutmanlar veriyor. Gerisini okulun kendi hocaları veriyor varsayıyoruz. Sınıf büyüklüğü 40 olsun diyoruz. Biraz böyle Cadillac bir okul, yani küçük sınıflarla çalışan bir okul. Tabii bu Türkiye'de sınıf büyüklükleri 500'e kadar çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Birçok devlet üniversitesinde büyük amfilerde 400-500 kişilik dersler yapılabiliyor.
Ortalama bir sınıf büyüklüğü bu. Hocalar da yılda 4 ders verecekler diyoruz. Çünkü bu bir araştırma üniversitesi olacak. Hocanın yılda 4 ders vermesi demek arkadaşlar, dönemde 2 ders vermesi demek. Yani haftada 6 saat derse girmesi demek.